Allahu Ekber.
Manisa'da Zihinsel Yetersiz Çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı'nın kurulmasında büyük emeği olan Müyesser Gürel, yetmiş dört yaşında hayata gözlerini yumdu. Gürel'in Kenan isimli oğlu şimdi ZİÇEV'e emanet. Vefat sonrasında açıklama yapan ZİÇEV Manisa Şube Başkanı Hüseyin Okumuş, kayıplarının büyük olduğunu söyledi.
Çocukların bir tanesi, küçük çocuğumuz Emre Gürel, iki yıl evvel kaybettik kendisini. Bu zaten acı onların daha çok yıpranmasına neden oldu. Özellikle baba buna dayanamadı ve iki yıl sonra baba geçtiğimiz hafta çok büyük bir acı yaşadılar gerçekten. İkisi de rahatsızlandı. İkisini birden hastaneye kaldırdılar. Emre zaten, şey, Kenan büyük oğlumuz zaten yatılı bakım merkezimizde kalıyordu. Geçtiğimiz hafta eşini kaybetti, Ali Bey'i, ki Müyesser ablamız eşinin öldüğünü de bilmiyor. E, tabii Ali Bey de mecburen e, bugün için e, ölmüş olan eşinin öldüğünü bilmiyor. Ali Bey'i defnettik. E, zaten bir haftadır da yoğun bakımdaydı Müyesser ablamız. Onu da e, dün kaybettik. Bugün toprağa vereceğiz. ZİÇEV için e, yani hafızalardan silinmeyecek, unutulmayacak çok büyük çalışmaları var. Gerçekten e, yani dernek olarak e, vakıfın yanında bir de Zihinsel Engelliler Derneği kurdular. E, bizim özellikle bayanlarımız, benim eşim başta olmak üzere e, Müyesser ablamız, diğer ailelerde bu derneğe çok büyük katkı sağladılar. Derneğin sayesinde geziler düzenlediler, yemekler düzenlediler, kahvaltılar düzenlediler, iftarlar düzenlediler. Yani vakfa yapmış olduğu emekler hiçbir zaman unutulmaz. Şu an tarihi hatırlayamıyorum ama bundan bir beş altı yıl evvelde Beko tarafından Manisa'da yılın annesi seçilmişti kendisi. Biz erken oldu diyoruz çünkü daha bir çocuğu daha vardı arkada kalan. Ama e, Kenan şu an bizim evladımız. E, bize emanet, e, Ziçev'e emanet. E, kesinlikle gözleri arkada kalmayacak. E, bugüne kadar yapmış oldukları hizmet, yani bir kere bunu anlatmaya kelimeler yetmez. Gerçekten kelimeler yetmez. Çok büyük fedakarlıklar gösterdi. Yani el işi yaptı. Yani büyük emekler sarf etti. Yeter ki çocuklar rahat etsin, çocuklar mutlu olsun diyerekten yani kendisini de yıprattı. Ee, ama e, çok güzel anılar bıraktı bizim için. Çok üzgünüz gerçekten. Hepimizin başı sağ olsun.
Müyesser Gürel, Sultan Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Kırtık Mezarlığı'na gömüldü. Gürel'in cenazesine ZİÇEV Başkanı Hüseyin Okumuş, dernek ve vakıf yöneticileri, Gürel'in sevenleri katıldı.
Helal edin.
Allah cümlenizden razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi en güzel nasihat kul için, yaşayan için ölümdür buyuruyor. İnşallah nasihat almış olanlardan olma duasıyla ruhu için El Fatiha.